Efendim hayatımızda en hassas olunması gereken nokta tevazu. Kibir, büyüklenme. Niye büyükleniyorsun? Neyin var ki? Sen mi kendini yarattın? Baban, annen mi seni yarattı? Allah seni yarattı. Bu dünyada sana mevki verdi, makam verdi, güç verdi, kuvvet verdi, kudret verdi. Güzellik verdi belki. Başkasına, efendim başkasının önünde kibirde bulunasın diye değil. Tevazuyla efendim Allah katında makbul bir hale gelesin diye verdi. Niye kibirleniyorsun? İnsanları küçük görenler vardır. Böyle sanki dağları ben yaptım diye yürüyenler vardır. Bakın sevgili peygamberden 2-3 tevazu dersi ileteyim size. Şöyle buyurdu, şöyle dedi Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ben kulum, Allah'ın kuluyum. Köle gibi yerim, köle gibi otururum. Yani böyle hayır. Böyle kibirle, enaniyetle insanları küçümseyerek oturmam. Yemek yerken de böyle aşağılayarak yemeği. Hayır. Ben kulum, köle gibi otururum, köle gibi yerim. Beni köleden ayıramazsınız. Kimin kölesi? Allah'ın kölesi tabii. Devam ediyor. Adem oğullarının efendisiyim. Seyyidiyim yani. Yer ilk benim için yarılacak mahşerde, kıyamda, yeniden dirilişte ilk şefaatçi ben olacağım. Cennete vesile olan ben olacağım. Allah'ın müsaade ettiği kadarınca tabii ki. Ebu Umame anlatıyor. Diyor ki sahabeden biridir Ebu Umame el-Bahili. Resulullah geldi diyor bulunduğumuz yere. Elinde bir baston vardı. Son yıllarda baston kullanırdı. Elinde bir baston vardı. Bastona dayanıyordu. Girince önünden ayağa kalktı. Dikkat edin lütfen. Çok dikkatli celbetmeniz <laughs> gereken önemli bir ayrıntı. Hepimiz içeri girince dostlarımız ayağa kalkıyorlar. Değil mi? Bir meclise gittiğimizde insanlar saygıdan dolayı ayağa kalkıyorlar. Veya dost dostu görünce ayağa kalkıyorlar. Onlar da Resulullah'ı görünce ayağa kalktılar. Ebu Umame kalktık ayağa diyor. Allah'ın peygamberi rahatsız oldu diyor. Niye kalkmadınız diye rahatsız olmadı. Niye kalktınız diye rahatsız oldu. Arada fark var. Kimi der ki niye kalkmadınız ben geldim. Kimi der ki niye kalktınız ben kimim ki?
Tevazu gösterisi değil, kalbi tevazu. Onun için İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum ve amalikum velakin yanzuru ila kulubikum. Allah suretinize, simanıza, amelinize dahi bakmaz, kalbinize bakar diyor. Kalbinize. Değil mi? Tevazu. Devam etti. Peygamber buyurdu ki, yabancıların yaptığı gibi yapmayın. Onlar yabancılar bir kısmı ötekilerini yüceltirler. Ben ise bir kulum. Arkadaşlar, Peygamber rahvan ata da binmiştir. 5-6 ata binmiştir. Çok iyi koşan deveye de binmiş ama katıra da binmiştir. Ama aynı zamanda eşeğe de binmiştir. Hani eşeğe, ne demek eşeğe mi layıkım ben? Tevazuyu öğretmek için eşeğe de binmiştir. Hatta fakirlerle otururdu, garibanlarla eşeğe oturur, eşeğiyle bindiği olmuştur. Fakirlerle otururdu. Kölenin veya bir hizmetçinin davetini kabul ederdi. Ne demek yani hocam? Abi köle gelirdi, hizmetçi elinde bir salkım üzüm vardı. Mesela Peygamberimize bir tane üzüm ikram etmek isterdi. Alırdı, teşekkür ederdi. Sağ olun derdi. Allah daha güzelini size nasip etsin derdi. Sahabenin arasına otururdu. Bana özel bir yer ayırın şöyle, bir yüksek bir yer, bir koltuk veya derin bir minder. Hayır. Nereyi bulursa orada otururdu. En başa geçmezdi. Hatta meşhur olaydır. Bir Arap, bir bedevi peygamberi görmeye geldi. Değil mi efendim? Peygamberimizi görmeye geldi ama baktı ki yüksek bir yerde oturan yok. Herkes eşit oturmuş. Biri elinde efendim su dağıtıyor. Su dağıtıyor ya. Su dağıtıyor. Adam baktı. Men seyyidül kavm dedi. Bu kavmin lideri yok mu? Peygamber kim demek istiyor yani? Onun için geldi. İşaret ettiler. O. Seyyidül kavmi hadimukum. Kavmin lideri en çok hizmetkar olandır. Onun için ben başınıza, hayır, ben yanınızdayım. Efendim, size hizmetkarım. Söylemesi gereken kelime bu. Size dayatırım, sizi ezerim. Hayır, size hizmetkarım. Hizmetkar olunan hak eder veya etmez, ayrı mesele.
Herkese hizmetkar olunur mu? Olunmaz tabii ki yani. Hak edene. Ama hak etmese dahi tevazu illaki lazım. Efendim, sahabenin arasına otururdu. Bazen uygun gördüğü yere otururdu, bazen başka bir yere. Ne dedi? Hristiyanların İsa'yı uçurdukları gibi beni uçurmayın. Hazreti İsa'ya burada laf yok. İsa İsa'dır. Büyük peygamberlerden biridir. Burada söz yanlış, saygıda kusur, saygıda haddi aşanlar. İşte Hazreti İsa Allah'ın oğludur filan deniyor ya. İşte bundan dolayı onu uçurduğunuz gibi İsa ki böyle bir şey istemezdi. İsa mütevazi, kendini ümmetine adamış olan bir sadık. Hazreti İsa öyleydi. Ama onu uçurdukları gibi beni uçurmayın. Bana Allah'ın kulu ve elçisi deyin. Bakın Müslim'in şöyle bir rivayeti var. İlginç olduğu için söylüyorum. Bir kadın geldi. Hazreti Hatice'nin tanıdığı bir kadındı. Peygamberimizin eşi Hatice'nin tanıdığı bir kadındı. Kadın dedi ki Resulullah'a benim bir problemim var dedi. Efendimiz istediğin yerde otur dedi, buyurun. Seni dinleyeyim dedi. Kadın oturdu. Efendimiz de kadının yanında oturdu ve kadının problemini ta sonuna kadar dikkat ve rikkat içinde dinledi. Hazreti Muhammed'in etkileyen, şaşırtan, saygı uyandıran bir tevazu vardı aleyhissalatü vesselam. Onun ahlakıyla ahlaklanmak lazım. Yapabildiğimiz kadarınca. İddia sahibi değiliz. İddia eden yalan söyler. Çünkü ona o tevazu Allah verdi. Kalbine yazdı. Onun için de Hazreti Peygamber'i efendim elimizden geldiği kadarınca iyi tanıtmaya, iyi tanımaya, iyi taklit etmeye gayret etmek lazım.